Mehmet Efe, hafta sonu Bodrum'daydınız. Bodrum'u 3-0 mağlup ettiniz. O maçı değerlendirir misin?
Evet abi, öncelikle hoş geldin. Bodrum'da 3 puan almayı başardık. 3 tane mali attı ve onun sevinciyle buraya döndük. Bu hafta da Alanya ile yapacağız. İçerideyiz. Alanya maçına şu anda çok iyi hazırlanıyoruz. Takımımız çok iyi. Devam ediyoruz. Bodrum maçından daha iyi bir ciddiyetle aynı şekilde oynamaya devam edeceğiz.
Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Hazırlıklar sıkı devam ediyor abi. Aynı ciddiyetle her maça aynı ciddiyetle hazırlanıyoruz. Böyle.
Peki ilk maça oranla biraz daha iyiye gidiyorsunuz değil mi? Böyle bir şey var. İlk maçta biraz tutuktunuz.
Evet abi. İlk maçta ilk maç heyecanı olduğu için biraz tutuktuk. Şu anda açıldık. Daha iyi devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki sen kendini ilk iki haftayı değerlendirecek olsak nasıl buluyorsun performansını?
Şu ana kadar maç şansı bulamadım. İnşallah Alanya maçından maç şansı bulmayı bekliyorum.
Peki sen de ilerideki hedefin ne?
Öncelikle milli takıma gitmek, ardından 3 büyüklerde veya Avrupa'da boy göstermek abi.
Örnek aldığın kaleciler?
Muslera.
Yerli.
Yerli Mert Günok var.
Peki başarılar.
Teşekkürler abi.